Bize bunu neden yaptın Nevzat? O ana şahitlik etmesem o korkunç ithamları senin yaptığına asla inanmazdım. Ve hakaretlerinin bir tekini bile hak etsem her türlü felakete, mahrumiyete katlanırdım. Sen dağlarda onca zaman bir kadınla yaşadığını, onun bir eşkıya olduğunu benden sakladın. Ben buna rağmen aşkından bir an bile şüphe etmedim. Oysa sen kardeşçe bir münasebeti alçakça bir ihanet zannettin. Bütün bunları dağlarda benden, kalbimin sesinden uzak oluşuna, erkeklik gururuna yormak istiyorum. Ama seni nasıl affedebilirim bilmiyorum. Bil ki yaşamadan terk ettiğim bu aşk, yetim bir yavru gibi bıraktığın bu eller hep senindi ve ebediyete kadar senin olacak. Ayşen. Ne oldu?
Abla.
Neden susuyorsunuz? Kaç yıl ceza verdiler?
Ferit Bey, daha fazla acı çektirmeyelim ne olursun.
Durum vahim kızım. Kırk yıl verdiler.
Kırk mı?
Kürek mahkumu olarak çekecek cezasını. Erzurum'da.
Nasıl olur?
Deli olan. Ne avukatları istedi ne de müdafaa etti kendini.
Nevzat. Neden?
Ayşe Hanım, size nişanlınızı kurtarmak için elimden geleni yapacağıma dair söz vermiştim. Maalesef bunu başaramadım. İnanın çok müteessirim.
Kendini bu kadar bırakma. Toparlan artık çavuş.
Elimizden hiçbir şey gelmedi. Ona üzülüyorum kumandanım.
Evet. Nevzat hepimizi şaşırttı ve üzdü. Yunus, Nevzat'la aranızdaki hukuku düşünerek ona durumu senin açıklamanın daha münasip olacağını düşündüm. Nevzat sabah gününün ilk ışıklarıyla yola çıkacak. Bildirirsin. Erzurum uzak diyar. Yola çıkana kadar isteği dahilinde dilediğiyle görüşmesini sağlayacağımızı da söyle.
Baş üstüne kumandanım.
Ne yapmalıyız? Ne düşünüyorsun Sedat?
Derhal harekete geçmemiz gerek. Benim acil gizli bir telgraf çekmem lazım.
Hallederiz. Çıkalım.
Allah sana sabır versin kızım. Şükredelim mahkeme cezayı hafifletti.
İdamdan döndü abla. Şükredelim.
Ömrümden ömür gitti sanki.
Kırk yıl almış Safiye abla. Kırk yıl bir ömür.
Hiç olmadı yaşadığını bileceğiz.
Nevzat bu hükmü kendi için almadı. İkimiz için aldı. Bizi mahkum etti.
Aklım almıyor. Gencecik delikanlı. Bunu niye yaptın? Nasıl yaptın oğlum?
Yarın sabah erkenden yola çıkacaksınız teğmenim. İsterseniz görüşmek istediğiniz biri varsa benden istediğiniz bir şey yok mu teğmenim? Söyleyeceğiniz bir şey.
Yunus. Emaneti verdin mi?
Daha görmedim onları teğmenim. Bugün meydana inecekler. Hatırımda vereceğim.
Yunus. Bana bir kağıtla kalem getirir misin?
Kağıt kalem. Tabii teğmenim, ne demek?
Kemal dayı bu sizin. Nevzat Teğmenim gönderdi.
Ne ki bu?
Keselerimiz. Altınlarımızı eşkıyanın elinden almış. Sözünü tutmuş.
Helal olsun. Ne mert ne baba yiğit bir delikanlıymış. Duyduk ki kırk yıl vermişler. Doğru mudur?
Doğru duymuşsunuz.
Yüzbaşıya olup biteni anlattık. Ama ne fayda, kurtaramadık aslanı.
Siz elinizden geleni yaptınız. Bunda bir suçunuz yok.
Var Yunus var. Onu bulaştırmayacaktık bu işe.
İçimiz kan ağlıyor vallahi.
Kendinizi suçlamayın. Teğmenimin sizden zerre şikayeti yok. O şerefli, gururlu bir asker gibi vazifesini yapmış. Böyle konuştuğunuzu duysa üzülürdü.
Sağ olsun. Allah hakkında bundan sonrasını hayırlı etsin.
Hayırlı işler.
Sağ olasın.
Sağ olasın. Yeminle bir evladım daha olsun. Adını Nevzat koyacağım. Hasta bebemin canı için.
Memur bey, müsaade ederseniz mühim bir telgraf çekeceğiz. Burayı boşaltır mısınız?
Emriniz olur kumandan bey.
Hadi içeri geçelim Sedat.
Asker mi geldi?
Evet yavrum.
Biraz dışarı çıkmanızı istirham ediyorum. Sizi bekleteceğim. Bana lüzum var mı?
Hayır, biz hallederiz.
Peki.
Başlayabiliriz.
Savaştan sonra ilk telgraf.
Sağ ol Yunus.
Teğmenim, emanetinizi teslim ettim. Kemal dayı, Hüseyin hepsi size minnettar.
Tamam Yunus. Hadi git artık.